Alaaddin Tepesi'nde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Anadolu Selçuklu Devleti Sultanlarına ev sahipliği yapan Konya Sultanlar Türbesi'nde de çini onarımı tamamlandı.
Sultanlar Türbesi 2015 yılında Alaaddin Camisi ile birlikte Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından restorasyonu başlanmış ve peyderpey bugüne kadar iki etaplı halinde restorasyonları yürütülmüş bir eserdeyiz şu anda.
Yenileme çalışmaları 2019'da Alaaddin Camii'nden başladı. Ayrıntıları Konya Vakıflar Bölge Müdürü Nurullah Osmanlı paylaştı.
Bugüne kadar geldiğimiz süreçte Sultanlar Türbemizin içerisindeki çinilerin onarılması, yine türbelerle ilgili yapılması gereken gerekli inşa işlemlerinin tamamlanması, yine mihrabımızın özel bir şekilde çiniyle yapılması, ecdadımızın yaptığı gibi onların yaptığı tekniklerle tekrar çinilerin elden geçirilmesi işlemlerini tamamlamış bulunuyoruz.
Nurullah Osmanlı, restorasyonun tamamlanmasıyla sultanların sandukalarının bulunduğu adanın cuma günleri ziyarete açılacağını belirtti.
Bundan sonraki süreçte hem Konyalılara hem de Türkiye'ye sultanlarımızın sandukalarının bulunduğu alanı da ziyarete açacağız.